Merhaba arkadaşlar, ben Atahan. Bugün sizlerle beraber Hunger Games'in yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Emre var. Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk. <laughs> Yanında yok.
Gördüm. Kanka orta 3, tamam mı?
Burada ortada çok iyi chestler çıkmıyor tamam. Evdeki, senin sağındaki evdeki iyi.
Benim yanımda ev yok ki, araba var.
Hani onun yanında ev gibi bir şey var. Otobüs mü?
Otobüs. Aynen, onun içinde güzel chest var. Kaç dakika var?
Oo, adam dolaşıyor lan.
Neydi? Yok lan, çıkamaz ki.
Ömer 40'a team yazayım mı?
Adana Adana. Evet Allah abi, dana dalıyor.
Ne?
Var ya, seni ben öldürürüm ha.
Aynen biliyorum.
Yanlışlıkla sana vurdum oradayken. Herkese dalıyordum kafayı.
Hayır. Orada ilk başladığımızda ben şey yemek yiyordum. Ben yani şey bunun gibi olacak sandım. Deathmatch bunun gibi olacak sandım.
Kanka başla.
Ondan sonra adam bir vurdu bana, ben öldüm hemen. Oo, tam 10 yazdığında atladım. Kanka iyi şeyler alacağım ben diyecektim. Hiçbir şey alamadım.
Oo, çok iyi şeyler geldi. Çok iyi şeyler geldi.
Oo, arka chestlere girdim. Oo, taş kılıç, taş kılıç.
Gördüm, taş kılıç aldığını.
Oo.
Oo.
Diğer chest'i de aldım. Abi bu ne? Hayatımda ilk defa bu kadar chest aldım lan.
Gel kanka gel, beni takip et şimdi.
Lan yaktım şeyi.
Gel gel gel, çakmak kullanma.
Çakmak var
Ya şu
Dur ben üstümü giyineceğim.
Ben otobüse biniyorum kanka. Ben bir giremedim.
Ben full iron sayayım. Ben full iron yapayım kendimi.
Nasıl yapacağım?
Çünkü full iron, iron diyorum, altın. Full altın.
Altın kötü oluyor lan.
Bir de altın kılıcım var.
Gel kanka.
Neredesin, evde misin? Araba, otobüs.
Ben zincir set oluyorum yani. Ah ana, başka adam geliyor zannettim ben. Başka ne geldi?
Arkadan mı giriliyor oraya? Zaten az kişiyiz kanka, yani alabiliriz herkesi.
Yok lan şuradan. Emre buradan giriliyor.
Nerede?
Kanka gel. Elime baksana bir.
Ne? Oha.
Iron balta. Ama altın kılıç.
Sen istiyor musun zincir? O iron falan var.
Altın kılıç daha iyi bulunuyor. Kanka gel al chest'i.
Zincir. Bana verebileceğim bir şey var mı?
Çok var.
At chest'i yani.
Al item drop atıyorum oğlum.
Taş kılıcı alayım mı? Ha, varmış zaten.
Al bir sürü şey koydum.
Oğlum bunlar hepsi bende var zaten. Sadece yemek alıyorum ya.
Yok lan, tabağa gerek yok aslında. Yemek alamıyorum.
Oğlum bunları bence boş yere koyma.
Boş ver.
Çakmak al, senin olsun.
Yok lan, çakmak işe yarıyor.
Ben çakmak kullanamıyorum.
Niye?
Ama.
Chest'e koy, chest'e.
Lan. Chest'e koyuyorum.
Koy aldım. Gel çıkak adam kesek.
Bekle ben bir şurayı düzenleyeyim.
Al bütün çöplerini. Adana Adana. Aa, bak bir tane daha chest buldum ben. Şu chest'i alıp geliyorum ben.
Ama bir adam yok sanmışsın.
Diamond buldum ben.
Ha, bende diamond yok. Diamond görmüştüm ben ama adam aldı ben.
Gel kanka. Gel.
Yürüyeyim mi? Solda adam var. İsim gördüm. Yukarıda.
Yukarıda mı adam?
Bir dakika. Uçuyor galiba.
Uçamaz. Aa, aynen yok. Ha sen misin o? Gel.
Tamam, beni takip etsen. Aa, şurada bir bina var. Yeni trend bina.
Evet kanka göremiyorum ha.
Şu melon kesilebiliyor mu?
Ha. Melon alamaz ki.
Neredesin? Heh, gel şu binaya girelim.
Altın kılıcın varsa altın kılıcını al oğlum. Altın kılıç daha iyi vuruyor.
Aa, chest. Uy! Iron chest plate. Ve de iron pantolon.
Bana verir misin?
Hayır.
Allah diyeceğini biliyordum. Buranın girişi nerede lan?
Hayır dedim, ne demedim. İster misin? Chest plate.
Boş ver. Oha ne? Buranın girişi. Hah gel.
Burada ne var? Ben girdim, içerideyim. Sen neredesin?
Ben de girdim. Oha burada chest buldum.
Adam.
Yemek vardı almadım ben.
Bir dakika, o sen misin?
Ben giriyorum kanka, sen aşağıda bekle.
Oo, parkur prosu Emre Koç.
Aşağıda bekle kanka.
Aa, şurada chest var. Bunu unutmuşsun. Oo.
Kanka okları bana versene, benim okum var. Yok lan öbür elde o.
Sen iyi mi ok atıyorsun?
Ben ok prosuyum oğlum. Ok benden sorulur.
Benden iyi atabildiğini düşünüyor musun?
Oğlum ben koşan adama ok atıyorum. Hı, isabetle tutturuyorum.
Altın kılıç daha mı iyi vuruyor, taş mı?
A B B.
Altın mı iyi vuruyor, taş mı?
Altın oğlum altın.
Kaç vuruyor? Aynı bence.
Bilmiyorum ki.
Lan sen oraya nasıl çıktın?
Ana. Oha.
Ne?
Kanka bir yer görüyorum şu an, tam yanımda, atlasam öleceğim ama.
Atlama lan.
Atla Emre.
Hayır.
Sana bir vursam öleceğim. Ay, vurayım kanka.
Hayır hayır Allah'ını. <laughs> Vallahi konuşma.
Atla aşağı.
Hayır.
Ben iniyorum vallahi aşağı. Bıraktım iniyorum.
Ben şu itemleri düzenleyeyim.
<laughs> İnerken aşağı. Oo. Acaba bütün katlarda chest yok değil mi? Ananı chest gördüm valla.
Tay. Ah!
Ne oldu?
Öldüm.
Nasıl?
Bak. İtemlerimi al, itemlerimi al çabuk.
Neredesin? En alt katta mısın?
Chestplate falan var.
En alt katta mısın?
Evet.
Düşmüş.
Merdivenin orada.
Abi nasıl ölebilirim ya?
Bilmiyorum kanka. Ana abi. Ana. Burada tuzak var lan. Düştüğün an ölüyorsun. Can alıyor. Yani.
Abi canım fulldü.
Bilmiyorum.
Ayaklığı da gir. Ha varmış.
Giydim.
Oha fullsün galiba.
Yok.
Oynayacak mısın?
Bilmem. Dur lan lobiye gideceğim.
Hayır hayır abi bu oyunu bitirme sen.
Ne?
Bitir yani bu oyunu. Diamond'ım var.
Şöyle şunlara bakayım.
Abi nasıl öldüm ya?
Abi bilmiyorum ki. Bazen öyle laglar oluyor.
Ya bildiğin iniyordum tamam mı? Tam iniyorum, indim galiba dedim çıktım. Bir baktım öl respawn yazdı yani öl diyat yazdı.
Aynen bak burada bir şey var gibi. Bilmiyorum ki kanka ben de ölmüyorum. Hex'te başlasak mı lan?
Ben bekliyorum seni burada.
Sonra da öyle dolaş.
Saat kaç lan?
Fakir adam. Fakirler gibi.
8. Şu suyu ne zaman aldın?
Bayağı oluyor. Ana ateş çıkmış.
Ben içeyim.
İçme kanka ben de çok eski. Kokusu güzelse iç.
Kokmuyor.
İç o zaman yenilir.
Sakın şişesinin yani şişesi çok değişik ve güzel. Yumuşacık.
Kanka çok güzel epic chestlerin olduğu yere çıktım şu anda. Acayip chest oluşuyor var ya şu an. Ana bir tane chest varmıştı. Ha ben az önce gördüm ya yan tarafta. Tam önümde gördüğüm yerde var ya acayip chest var.
Kanka bir dahakine buraya girek tamam mı?
Nereye?
Oha! Diamond kılıç yap.
Ana. Anam.
Bul abi bul abi. Sen Diamond kılıç yapmazsan seni öldürürüm burada.
Vallahi yapılmıyor kanka galiba. Ben öyle biliyorum.
Nasıl yapılmıyor? Yapılıyor be.
Sen hiç yaptın mı?
Hayır. Dikkat et bak ölme ya bak hızlı iniyor burada.
Hayır.
Lan. <laughs> Sen böylesin.
Allah. Ölüyorum lan nasılsın? Dur lan şu pastayı yiyeyim de gebermeyeyim ya. Allah ekber.
Oha lan.
Allah
Canım bir. Ha.
Ver lan şunu bana. Allah ekber adam keseceğim lan ben acayip şey.
Ama adam bulamazsın ki 4-5 kişiydik.
4-5 kişiyi keserim adamı.
Tam nerede bulacaksın ki herkes kaçtı.
Bakalım kaç kişi varmış. Aa bir dakika kalmış. Aa 3 saniye sonra bitiyor. Şu Ömer'e team yazayım lan bari.
Ya abi ya yapmadım şu şeyi ya Diamond'ı.
Oğlum ortaya gitmeye üşeniyorum.
Oha!
Ananı.
Oo! Oo!
As gitmeye çalışıyor.
Al al al. Diyen ah be. Ya abi diamondları nasıl almıyorsun ya?
Bu kim lan? Bu kim oğlum? Ay gerizekalı canlı.
Oğlum öldürür seni o.
Aha öldürüyor. Elinde iron balta var salak. Iron baltayla daha can alındığını düşünüyor.
Aha lava düştü. <laughs> Oo yendi.
Yerine ana öl. Oo! Evet arkadaşlar, bir Hunger Games videosunun da sonuna geldik.
Ya abi haksızlık ya.
Bir sonraki video için like ve yorum atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.
Evet arkadaşlar.